Altına düşmüş. Çok fazla program süremiz sınırlı. Şunun altını çizmemiz lazım ya. otuz Haziran itibariyle asgari ücretle emekli maaşını göz önünde bulundurduğumuz zaman yüzde seksen sekizine denk geliyordu. Bak sadece otuz Haziran'dan bahsediyorum ya.
Evet.
otuz Haziran'da en düşük emekli maaşı asgari ücretin yüzde seksen sekizine denk geliyordu. Sadece biz bunu baz aldığımız zaman geriye doğru gitmeye de gerek yok. En düşük emekli maaşının bu hesaba göre on dört bin on dört bin dokuz yüz altmış T L olması gerekiyor. En düşük şeyin. Ya kaldı ki şimdi e, biz şundan bahsediyoruz. E,
Şimdi bir de hızlıca senaryolara bakalım. Ne olması gerekiyor, ne olabilir?
asgari, asgari geçim indirimine, açlık sınırına bakıyoruz. Açlık sınırının çok altına düştü ya. on beş bin T L'yi geçmiş açlık sınırı.
Evet.
Dolayısıyla buradaki Ankara'daki bizim edindiğimiz bilgilere göre hükümetin elindeki senaryolar şudur. Ekim formülü dedim ben. Türkiye Gazetesi'ndeki yazımda Ekim formülü dedim. Nedir Ekim formülü? Biliyorsun Temmuz ayında emekliler kamu işçilerine zam yapıldı, memurlara, asgari ücrete çok yüksek zam yapıldı. Temmuz'da maalesef en düşük kalan yüzde yirmi beşte en düşük kalan emekliler oldu.
Yüzde yirmi beş.
Emeklilerle ilgili Sayın Cumhurbaşkanımız talimat verdi. Çok fazla uzatmayayım. Cumhurbaşkanı'nın Başkan Yardımcısı Sayın Yılmaz'ın başkanlığında toplandı ve en sonunda ne oldu? beş bin T L'lik bir ikramiye çıktı.
Evet.
Şimdi bu ikramiye formülünün tekrar yürürlüğe konması öngörülüyor. Nasıl öngörülüyor? Zaten biliyorsun Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı ikramiyeleri zaten bahsettim. iki bin on sekiz yılında muhalefetle iktidar arasındaki tatlı rekabet sonucu ortaya çıktı o ikramiye. Şu anda maalesef bir ya muhalefet göremiyoruz ki, yani bir sorun bir de muhalefette diyeceğim.
Evet.
Şimdi diyecekler ki muhalefette neden? Çünkü muhalefet kendi içerisinde bilmem nelerle uğraşıyor. Eş başkan şunla bununla uğraşırken emekleri unuttu, çalışanları unuttu. Daha önceden yine bir tatlı rekabet oluyordu. Çalışanların emeklerin lehine oluyordu. E maalesef bunu göremiyoruz ki doğru dürüst bir şey göremiyoruz orada. Ve lafın, e, lafımı şuna getiriyorum. Şu anda hükümet Ekim formülünü gündeme getiriyor ve dolayısıyla Ramazan Bayramı ikramiyesinden başlayarak biliyorsun on Nisan'da herhalde bayramın ilk günü. on Nisan'da bayram ilk günü. Dolayısıyla otuz bir Mart seçimi olduğu için otuz bir Mart tarihinden önce şu anda iki bin lira olan ikramiyenin en az beş bin T L'ye çıkarılması gündemde.
Öncesinde.
Ve dolayısıyla bu zaten şu anda medyada önce bir dillendirilecek, kamuoyu alıştırılacak. Ve dolayısıyla İstanbul, Ankara ve özellikle AK Parti'nin oy durumuna göre bunu açıkça söylememiz lazım. Gerçekten de böyle yani. Çünkü emekliler de zaten biliyor bunu. Eğer ki kritik bir sürece girildiği takdirde ondan sonra bu beş bin T L'lik rakam on bin T L'ye kadar da çıkabilir. Ve en önemlisi ne var burada? En son olarak hükümetin elindeki en büyük koz nedir burada? Seyyanen zam kozu.
Yani seçimler kritik bir noktaya gelirse, özellikle İstanbul ve Ankara gibi şehirlerde kritik bir sürece,
Peki o sekiz bin yetmiş yedi lira mı olur? Daha farklı bir rakam mı olur? Seyyanen zam yapılırsa.
ya şimdi açıyoruz burada, bak bütün emeklerle ilgili gruplarında ne diyorlar?
Orayı açtığımızda onlar şöyle diyor. İşte sekiz bin yetmiş yedi lira Temmuz'da kaldı. Şimdiki karşılığı on iki bin lira, on beş bin lira diyorlar.
Bravo, aynen. Bak şimdi hepsi diyorlar ki bize söz verildi. Temmuz ayında özellikle memur emeklileri haklı olarak. Dolayısıyla on iki bin lira, bugün itibariyle on iki bin lira geriye dönük de sekizer bin lira alacağımız var. E, tabii ki verilen sözlerin yerine getirmesi lazım ama realist olmak lazım, gerçekçi olmak lazım. Nasıl gerçekçi olmak lazım? Ya ekonominin durumu belli. Şu anda bir program da e, yürütülüyor. O sekiz bin lira, on iki bin lira zaten mümkün değil. Şu anda konuşulan rakam, yani e, bunu ne zaman göreceğiz?
Seyyanen zam rakamı mı? O ne konuşuluyor?
Seyyanen zam rakamından bahsediyorum. Konuşulan rakam Şubat ayının sonuna doğru. Şubat ayının sonlarına doğru artık e, anketler de bir belirli bir düzeye gelirse, az önce de ifade ettiğim üzere kritik bir süreç meydana gelirse en az bir dört bin lira civarı, dört beş bin lira civarı bütün emekleri kapsayacak şekilde bir seyyanen zam olması ihtimal dahilindedir. Çünkü neden?
Olması da lazım. Sadece hani seçime de endekslememek lazım. Çünkü emeklilerin durumu ortada. Onlar da bunu hak ediyorlar. <clears throat> Çünkü seyyanen zam uygulanmadı. Seçim sonuçlarına da aslında bakmadan hak ettikleri için e, onun verilmesi gerekiyor bence.
E tabii ki öyle olması lazım. Zaten sistemin bu şekilde olması lazım. E, ve senin de söylediğin gibi emeklerimiz her şeyin en iyisine layık. Ama ortada da bir realite var. Yani şimdi siyasi partiler var, o var.
Evet.
Demek ki ama şundan bahsedelim.
Süremiz hızlı e, ilerliyor.
dört bin veya beş bin T L'lik seyyanen zam geldiği zaman sadece en düşük emekli maaşlı olanlara mı gelir? Yoksa memur, Bağkur, işte bilmem S S K emeklilerin hepsine mi gelir? Mecburen tüm emeklilere gelir. Neden? Çünkü en düşük emekli maaşını on dört bin lira veya on beş bin lira yükselttiğin zaman aradaki kademeler çok prim ödemenin makaslar alt üst olacağı için mecburen bütün emeklilere yönelik gelmesi ihtimal dahilinde.
Makas daralıyor.
Evet.
Evet. E, hemen sorulardan devam edelim.